Arkadaşlar merhaba. Mis gibi yaz domateslerini değerlendirebileceğiniz en güzel tariflerden birini yapıyoruz bugün. Öncelikle istediğiniz bir çeşit makarnayı paketin üzerinde yazan pişirme talimatlarına, yani pişirme süresine uyarak bir kenarda haşlıyorsunuz. Onlar haşlanırken biz o şahane lezzetli domates sosunu hazırlayacağız. Bunun için tavama ya da derince bir tencereye zeytinyağı koydum ve üzerine 2 büyük diş sarımsağı ince ince kıyıp ekliyorum. Bunlar ısınırken yıkadığım bir dal fesleğeni yapraklarını ayıklıyorum. Elimde sadece dalları kalacak. Yaprakları daha sonra işin içine dahil edeceğiz. Bu elimde kalan dalı ince ince bıçak yardımıyla sarımsakların üzerine doğruyorum. Bunları sarımsaklarla birlikte kavuracağız ve domatesiyle birlikte de pişince bütün bu aroması ve lezzeti o sosun her yerine yayılacak. Birazcık kavuruyorum. Sarımsağın ve fesleğenin kokusu çıktığında artık domateslerimi ilave ediyorum. 3 büyük boy domates kullandım. Bunlardan bir tanesini küp küp doğradım. Diğer 2 tanesini rendeledim. Böylece çok daha güzel hem kremsi bir domates kıvamı elde ederken hem de arada minik parçalar da makarnanın her yerine dağılmış oluyor. Ben bu kıvamı çok daha fazla seviyorum. Bu şekilde üzerine toz şeker de ekleyerek ve güzelce karıştırarak domateslerim iyice yumuşayıp pişene kadar ve fazla suyunu çekene kadar pişiriyorum. Bu sürede makarnalarım haşlanmaya devam ediyor. Makarnalarım haşlandığında domatesim de artık hazır olmuş oluyor. Üzerine taze çekilmiş karabiberimi, tuzumu ilave ediyorum ve ayırdığımız fesleğen yapraklarını ince ince kıyıp bu aşamada domatesimin içerisine dahil ediyorum. Böylece fesleğen yapraklarını çok fazla pişirmemiş olacağız. Çünkü çok fazla pişmesine hiç gerek yok. Güzelce karıştırıyorum ve haşlanan makarnalarımı suyun içerisinden alıp direkt olarak hiç yıkamadan bu sosun içine atıyorum. Yıkamanıza hiç gerek yok çünkü güzel kaliteli bir makarna zaten yapışmayacaktır. Yıkanmasına hiç gerek yoktur. Güzelce karıştırıyorum. Kapağını kapatıp 10 dakika dinlendiriyorum. Çok fazla soğutmadan ılıkken üzerine parmesan ve ekstra fesleğen ilavesi yaparak servis ediyorum. Çok lezzetli ve gerçekten şahane yaz domateslerinin lezzetini en iyi şekilde alacağınız tariflerden bir tanesi bu. Yaptığınız makarnaların resimlerini bize göndermeyi, Instagram'dan takip etmeyi, YouTube'dan abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.